Merhaba çocuklar. Hiper matematiğin yeni nesil sorularını çözmeye devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuz. Aşağıda dört farklı renkteki kartların her birinden üçer adet verilmiştir. Aynı renkteki kartların üzerinde ondalık ifadeler yazmaktadır. Eymen bu kartlardan seçerek üstlerinde yazan ondalık ifadeleri topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre Eymen en fazla kaç kart seçmiştir? Şimdi çocuklar burada on iki tane kart var. Her üç kartta aynı ondalık gösterim yazıyor. Eymen bu kartlardan en fazla seçerek bir doğal sayıya ulaşacak. Yani bunların toplamı, seçtiği kartların toplamı bir doğal sayı olacak. Bu soruyu çözerken şöyle yapıyoruz. Öncelikle bu kartların üzerinde yazan ondalık gösterimlerinin tümünün toplamı kaçtır? Birer tanesini bir toplayalım. Sonra üç ile çarpalım diyeceğim ama siz şu anda ondalık gösterimlerde çarpmayı öğrenmediğiniz için üç ile çarpmak demek aynı sayıyı kendisiyle üç tane yazıp toplamak demektir. Toplamayla halledeceğiz o işi. Bakın sıfır tam onda üç. Biliyorsunuz toplamada virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır sayılar. Normal toplama yapılıyormuş gibi yapılır. Birer tane kartlar, birer tane seçtik ve topluyoruz. sekiz, on altı, on sekiz elde var bir, bir, bir de elde iki. iki tam onda sekiz. Birer tanesinin toplamı. Üçer tane var her birinden. O zaman iki tam onda sekizi üç ile çarpacağız. E çarpmayı öğrenmediğinize göre iki tam onda sekizi alt alta üç kez yazıp toplayacağız. yirmi dördün dördü, virgüllerin altına yine virgül, elde var iki, iki, dört, altı, iki de elde sekiz. Yani çocuklar bu kartların tümünün toplamı sekiz tam onda dört. Bakın hepsini topladık ve bir doğal sayıya ulaşamadık. Ne oldu? Ondalık gösterimli bir sayı çıktı. E o zaman ne yapacağız? Bazı kartları çıkaracağız. Öğretmenim iki tane sıfır virgül beş çıkarsak, sıfır tam onda beş çıkarsak ne olur? E yedi tam onda dörde düşer. iki tane çıkarsanız yine doğal sayıya ulaşamayız. E iki tane üç tane neyse sıfır tam onda üç çıkarsak ne olur? Yine doğal sayıya ulaşamayız. Bakın çocuklar sıfır tam onda sekiz, sıfır tam onda sekiz, sıfır tam onda sekiz, sıfır tam onda sekiz. Bu kartın üçünü de alsak, toplasak yirmi dördün dördü elde var iki, iki tam onda dört. iki tam onda dördü sekiz tam onda dörtten çıkarsak altı sayısına ulaşabiliriz. Bakın <clears throat> Doğal sayıya ulaşabiliriz. Peki üç tane kart çıkardık. Bakın on iki taneden üç tanesini çıkarınca dokuz tane kullanmış olduk değil mi? Ama bize ne demişti? En fazla kaç kart seçmiştir demişti. En fazla dediği için yani doğal sayıya ulaşmanın yanında bir de en fazla kart seçmemiz gerekir. sıfır tam onda sekizlerden üç tanesini çıkarmak yerine iki tane bir tam onda ikiyi çıkarırsak değil mi? sekiz tam onda dörtten iki tane bir tam onda ikiyi çıkarırsak o da iki tam onda dört yapar. Yine altı sayısına ulaşmış oluruz. altı sıfır, altı tam onda sıfır yani bu altıdır. Doğal sayıya ulaşmış oluruz. Dolayısıyla iki kart çıkarttığımız için en fazla kart seçmiş oluruz. Yani bu sorunun cevabı en fazla on kart seçmiştir olacak. Cevabımız C. Evet, ikinci sorumuz. Bu sıralamaya göre A eksi B artı C'nin alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır? Çocuklar şuraya yazalım. A eksi B artı C eşittir. En büyük doğal sayı değeri olacak. Yani burada şunu düşüneceğiz. A büyük olacak, B küçük olacak, C de büyük olacak. Neden? Çünkü bu işlemin sonucunun büyük çıkması için A çok olursa B az olursa bu çıkarma işleminden çıkan sonuç fazla olur. C de büyük olursa toplamları daha büyük olur. En büyük doğal sayı değeri olur. Ona göre şimdi A'yı, B'yi, C'yi bulacağız. Bakın doğal e, ondalık gösterimler karşılaştırılırken önce tam kısımlarına bakılır. Bir tam, bir tam, bir tam. Bunlar eşit ise onda birler basamağına bakılır. Bunun onda üçü var, bunun onda B'si var, bunun onda dördü var. Bakın çocuklar, bir tam onda üç küçüktür bir tam onda B'den diyor. Küçüktür. O zaman onda birler basamağı bunun üç ise bunun en az dört olacak. Peki öğretmenim bu dört olursa bu bir tam işte binde dört yüz seksen dört olur. Bundan küçük olur mu? Evet olur. Bakın bunun yüzde birler basamağında dokuz var. Bunun sekiz var. Olur. O zaman buradan neyi bulduk? B'yi bulduk. B en az dört olur. B'yi dört bulduktan sonra çocuklar yine bir tam onda üç demiştik ilk sayımıza. A da çok çıksın istiyorum. Bu sekizden çok olsun. Yani A'ya dokuz yazmam bu eşitsizliği bozmaz. Yine bir tam binde üç yüz doksan altı küçüktür bir tam binde dört yüz seksen dörtten olur. Çünkü onda birler basamağına göre bu zaten sağlanıyordu. A yerine de o zaman dokuz yazabilirim. A'ya çok yazmam gerekiyordu.
Şu sonucun, işlemin sonucunun çok çıkması için. Peki şimdi gelelim buraya. C'ye de büyük bir sayı yazmam lazım. bir tam binde dört yüz seksen dört küçüktür bir tam binde dört yüz doksan dokuzdan yazacağım ama şurada bir şey var. A B C farklı rakamı göstermektedir diyor. O zaman yazabileceğim en büyük sayı buraya sekiz olur. Yani C'de sekiz yazılabilir. Sağladı mı? Bakıyoruz. bir tam binde üç yüz doksan altı küçüktür bir tam binde dört yüz seksen dörtten. O da küçüktür bir tam binde dört yüz doksan sekizden. Sağladı. A yerine ne yazdık? dokuz. B yerine dört. dokuz eksi dört artı C yerine de sekiz yazdık. dokuzdan dördü çıkar. beş. beş ile sekizi topla on üç eder. Yani bu işlemin alabileceği en büyük değer on üçtür diyoruz. Üçüncü sorumuz. Bir sınıfın en hafif öğrencisi Erdem, en ağır öğrencisi Mine'dir. Bu sınıfa üç kişi gelince en ağır öğrenci değişmezken en hafif öğrenci değişmiştir. Buna göre bu üç kişinin kilogram cinsinden ağırlıkları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi çocuklar bu soruda şurası önemli. En ağır öğrenci değişmezken en hafif öğrenci değişmiştir. Yani bu şu demek. En hafif öğrenci Erdem otuz iki tam yüzde yetmiş beş kilogram. Gelen öğrencilerden biri Erdem'den hafif, yani otuz iki tam yüzde yetmiş beşten az. En ağır öğrencisi değişmediğine göre gelen öğrencilerin ağırlıkları otuz beş tam yüzde otuz sekizi geçemez. Yani en ağır öğrenci yine Mine olacak. A seçeneğine baktığımızda evet bu otuz iki tam yüzde on dört Erdem'den daha hafiftir. Ama bakın çocuklar otuz altı tam onda dört Mine'den ağırdır. Dolayısıyla en ağır öğrenci değişir A seçeneğindeki öğrenciler gelirse bu olamaz. B seçeneğine baktığımızda otuz iki tam onda altı, otuz iki tam yüzde yetmiş beşten hafiftir. En hafif öğrenci B seçeneğine göre bu öğrenci gelirse değişir. Diğerlerine bakalım. otuz dört tam yüzde on dört. Evet, Erdem'den ağır, Mine'den hafiftir. otuz beş tam onda üç. Çocuklar otuz beş tam onda üç. Gördüğünüz gibi Mine'den yine ağır değil, hafif. O yüzden en ağır öğrenci değişmedi yine. B seçeneğindeki öğrenciler gelirse en ağır öğrenci değişmez, en hafif öğrenci değişir.
Diğer seçeneklere de bakalım. C seçeneğinde otuz bir tam onda altı, evet Erdem'den hafiftir. Ama otuz beş tam yüzde kırk dokuz Mine'den ağır olduğu için bunlar gelemezler. Çünkü en ağır öğrenci yine Mine olacak. Geçemezler Mine'nin ağırlığını. D seçeneğinde de otuz üç tam yüzde on altı, otuz dört, otuz beş tam yüzde bir. otuz üç tam yüzde on altı, otuz dört ve otuz beş tam yüzde bir Erdem'den nedir? Ağırdır. Bunlar geldiğinde de en hafif öğrenci yine Erdem olacaktır. Burada ne demişti? En hafif öğrenci değişmiştir demişti. D seçeneği de olamaz. Dolayısıyla B seçeneği diyoruz.